Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir model yapılışını anlatacağım sizlere. Hemen başlayalım isterseniz. İplerimizin rengi yeşil. Yeşil hep ana renk zaten, her tülbentte bulunuyor. Kırmızımız var, saks mavimiz var ve hardal sarımız var. Bunların dördü de çok uyumlu renkler. Hemen başlayalım isterseniz. Ben yeşil ipimi taktım sizin için. Hemen şuradan başlıyorum. Benim bir tane beyaz tülbent ayarladım ben videolar için. Alt zürafasında gittim. Bir zürafa yaptım. 2. Bakın iğnemi takıyorum ve üstten taktım. Bir tane zürafa atlıyorum. İkinciye batıyorum. Hemen çiçeğimi koyuyorum, modelimi. Gördüğünüz gibi geri döndüm. Bugün bu modelimizin bitmiş halini Instagram hesabımda paylaşacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Minik bir pırpır yapıyorum. Tepesine batıyorum. Uzattım. Bakın gördüğünüz gibi tekrar aşağı iniyorum. Çiçeğimizin şu an yapraklarını yapıyorum. Farklı bir yaprak. İlk defa yapıyoruz sizlerle. Tabii ki ben çok yaptım bu çiçek yaprağından. Tekrar 2. Bu şekilde bakın. Aşağı iniyorum. Alttan biraz rahat bırakıyorum ki güzel gözüksün diye. 3 Bakın. 3 günde yapabileceğiniz bir model ama çok güzel duruyor. Güzel yorumlar aldı. Sayfamda da paylaştım. Bakın 3 defa yaptım. Son 4 defa aşağı yukarı çıkıp evet, şimdi aşağı iniyorum.
Bakın, yeşil yaprağımızın birini yaptık. Buraya renkli bir çiçek yapacağız sizinle. Hemen onun yerinde bırakıyorum. Böyle büyük bir pırpır yaptım. Bu büyük pırpırımızın tepesine batıyorum. Bu tepeye de bakın bu boyutlarda bir tane pırpır yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Evet. Bakın gördüğünüz gibi tekrar bu yaprağımızdan bu tarafa da yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar küçük bir pırpır. Ben daha iyi anlamanız için iki tane böyle çiçeğimizden yapacağım size. Araya küçük bir üçlü bir çim koyup 2, tekrar yukarı çıkıyorum. Tekrar aşağı indim. Tekrar tepeye. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi ikinci yaprağımızı da tamamladık. Hemen alttaki zürafaya batıyorum. 2, 3, 5. Evet, altıncıya aradaki çim pırpırlarımızı koyuyorum. Geri dönüyorum. Yavaş da yapmaya çalışıyorum sizler için. 1 2. Şöyle çekince bakın düzeliyor. Dediğim gibi iğne oyası yaptıkça güzelleşen ve zevkli bir iş. 5 tane daha zürafa gideceğim. Bakın çok güzel gözüktü. 5. Evet, 6.'ya yapıyorum. Bu kez 2 tane zürafa atlamak istiyorum. Biraz burası sıkışık gibi geldi bana. Çünkü ben alt zürafayı biraz çok arasına yakın gitmişim. Siz de elinize ayarlayabilirsiniz. Altını sık gittiyseniz 2 tane atlayın. Biraz aralıklı gittiyseniz zürafasını bir yeterli. Biraz sıkıştı gibi geldi bana. Bakalım bunu da 2 atladık, nasıl duracak? Yapraklarım daha rahat durmasını istiyorum çünkü daha gösterişli dursun. Dediğim gibi siz kendi zürafanıza göre sık gittiyseniz 2 atlayın. Biraz arası açık gidiyorsanız bir atlamanız yeterli. Bakın 4, son çıkışımız. 5. de tamamlıyoruz. Düşündüğüm gibi bakın daha rahat ve daha güzel durdu. Yandaki yapraklarımız. Bakın. Evet, iki atlamak iyiymiş arkadaşlar. Benim zürafa yapışıma iki iyi geldi. Tekrar iki gül yaptım ki birinci de anlamadıysanız ikinci de daha rahat anlayın diye tekrar tepeye renkli çiçek yapacaktık. Onun yerini bırakıyorum. Küçük bir pırpır. Tekrar aşağıya iniyorum.
Gördüğünüz gibi tekrar bu yapraktan bu tarafa da yapacağım. 2, 5 tane yapıyoruz. Şu an ikinciyi çıkıyorum. 3, bakın gördüğünüz gibi yapraklarımızı, yeşil rengimizi bitirdik. Aşağı inelim. Birkaç tane daha zürafa gidiyorum. Evet, yeşilimizi bitirdik. Şöyle bırakıp ben hemen sarı ipimi takıp geliyorum arkadaşlar. Evet, geldim. Tam şu tepeye sarı ipimi sabitliyorum. Evet, bu uç kısmı her zaman anlatıyorum size. Püf noktam benim. Sökülmeyi engelliyor. Altta bırakıyorum. Birkaç pırpır da gidiyorum üzerine ki sökülmesin, daha sağlam olsun. 1, 2, evet, çiçeğimi yapıyorum şu anda. Hepsini aynı boyutta yapın arkadaşlar. 4, 5. Bakın bu tepeyi küçük küçük yaparsanız bu çiçeğinizi yapamazsınız. Ona göre birazcık tahmin edin yani pırpırınızı, yuvasını gördüğünüz gibi birazcık büyük yapın. Evet, gördüğünüz gibi 3, 6, 7 yapmışım. Bakalım. 9 iyi gelir herhalde. Benim modelimde de 9 yapmıştım pırpırları. Böyle iğnenizle ayarlayın hemen. Gözle anlaşılıyor zaten gördüğünüz. Mavi ipimi takıp tekrar geldim arkadaşlar. Şimdi diğer çiçeğimizin tepesine batıyoruz. Şöyle düzeltelim. Sarımızı da tekrar görün. Tekrar mavimizi yapıyoruz. Aynı sarının boyutu gibi ayarlıyoruz. Bu şekilde 1, 2, 3. İğne ile çok güzel boyutunu ayarlayabilirsiniz. 4, 5, 6, 7. Bakalım sarımızı kaç tane yapmışız? 3, 6, 7, 8. Bunu da 8 yapalım. Evet, mavi rengimi de tamamladım. Kırmızı ipimi takıp hemen geldim. Çok hoş oldu. Kırmızı ipimi de ortadaki üçlü pırpırımıza takıyorum.
Şöyle yapalım, elimize takılmasın. Sonra tekrar düzeltiriz. Bir minik pırpır. İkinci minik pırpırımızı da yaptık. Ve üçüncüyü de tamamlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi makasla keselim. Evet, modelimiz hazır. Çok güzel oldu. Renkler de uyumlu oldu. Umarım yardımcı olabilmişimdir sizlere. Kolay gelsin.